Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Hasan Otuk. Bugün de yeni bir gündeyiz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şeydeyiz. Mobil sahnedeyiz Alihan'la. Dün yeni halımızı serdik şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz pırıl pırıl.
Piril piril.
Hasan şu yeni aldığım kesmesen de balkona sersin.
Kesmesen balkona mı sersin?
Hela.
Biz ne ölecek ya?
Bana. Biz ne ödeyecek?
Tarafta da keslerinizi neyim koyayım.
Ne?
Bunları şu ayak ucunu iyice boş koysaydı şu arkanı.
Ne olacak?
Ayakkabılarınız o taraftan girince ilk pasa oraya değerdi. Oraya paspas koy.
Yarın bir ayakkabıyla çıkmayacak ki zaten dayım bura.
İyi olmaz. Yarın baştalar.
Çıkarlarlar. Arkadaşlar bunu yeni halı şey yaptık, şöyle ayarladık gördüğünüz gibi. Murat abi sağ olsun ayarladıydı.
Hemen batmaya başladı.
Sonunda gitmedi arkadaşlar. Dün bir daha aldık geldik. O da orada. Cihazlar da güzelce havayla temizledik arkadaşlar. Havayla derken kompresörüne Alihan'la beraber. Halımız şöyle arkadaşlar. Şöyle kırmızı halı. İçinde beyaz şeyler de var ama az, böyle karşıdan baktığında kırmızı gibi gözüküyor. Şu yan tarafta kaldı arkadaşlar da. Şu yan taraf. Ama farklı olunca sevmemdi şöyle. Şu normalde eskisi şu halıdandı, böyle kırmızıydı. Böyle arkadaşlar bu arada Ersoy Başkanımız buradan geçiyormuş. Görünce düğün mü var diyor. Arabayı gördü durdu kalan gel çay kahve içelim dedik ama işi varmış. Eğlemeşken de şey soralım bir doğal gazımız geçecek mi dedik de. Geçeceğimiş. Bayramdan sonra buraya geleceğimiş inşallah. Nasip olursa. Bu halının kalanını verir mi sana?
Onu hiç kesme, kesme kirpiklerini.
Kirpiklerini de bura yarım oldu mu yaramaz. Ben onun için aldım dedim. Ben de biliyorum kırmızı yapmayı. Biri başka biri başka oldu mu?
Çıkarttın ya, bunun altına ne çıkart, onu oraya serebilir.
Onu işte kırmızıyı sevmedik biz. Onu biz dün yapacağız bunu yapmadan da.
Vallahi onu kessin zaten kirpiklenecek. İplerini hep kesecek.
Vallahi
Yakarız çakmağına.
Overlockçuya götüreceğim.
çakmağına yakarız pürmüzünü.
Kestirince overlockçuya götüreceğim. Pürüzün faydası olmaz.
Götürdük ya gerekirse. Bunu iyi bir şey olsun arabamız.
O zaman aynısını ben de balkona alım ondan.
Bunu neyini alacağım? Başka bir şey koymuş ki.
Başka renk mi alayım?
Ya da küçük yerim bilmiyorum. Bir bakalım bakalım. Ya daha bayağı da kalır. Az bir şey alacak biz. 120 santim alacak.
Azıcık bir şeye ziyan etme diyorum ben de.
Ama işte <laughs> dediğim anlamı Cansu da orada. Oradan haberi yok arkadaşlar. Balkonda. Gel kız tarafa kız.
Neyse Ömer konuşuruz falan.
Yastık yüzlerini yıkamış. Ömer'in şeylerini yıkamış. Bay bay yap.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yastık kirletlerini yıkadım. Onlar içini orada yıkadım. Dışlarını da bugün yıkadım. Evlerin işi yavaş yavaş bitiyor. Camları silecek de. O da azıcık cana gelince inşallah.
Ha.
Öyle.
Arkadaşlar bu arada Durla Alihan toz etme, Durla Alihan. Alihan da bir taraftan temizliyor, bir taraftan da girdiği tozları kaldırıyor. Arkadaşlar bu da oyuncak belli yani elinde hava kompresör makinesini.
Ne var?
Bu arada arkadaşlar kilerimiz yapılmaya başlandı. Dünyanın arkadaşlar geldi, Emre sağ olsun. Kilerin bir kısmını taktılar. Kapaklarını ayarlıyorlardı. Bugün de şeylerini yapacağız nasip olsa. İçinin raflarını. Aslında raflı yapsak daha güzel olurdu ama biz başta öyle dedik. Sonradan daha bayağı yoğun işlerim dedi. Şimdi öyle yapamam dedi. Hani geç sürer, beklemeniz lazım dedi. Biz de beklemeyelim o zaman, yapılsın. İçi düz raflı olsun. Zaten içine şey koyacağız. Turşudur, ondan sonra salçadır, biberdir. Hani böyle şeyler koyacağız. Onlar da raf yapıp üst üste düzeceğiz yani. Kapaklı olacak ama iki kapaklı olacak. İçine girilebilecek. Mutfak gibi bir şey olacak böyle şeysi. Böyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Onu da biraz sonra müsait olunca size gösteririm. Kalan yerini de bugün yapacaklar nasip olursa. Hadi Alihan keselim halımızı.
Hadi keselim.
Evet arkadaşlar, buralarda görüyorsunuz, daha buraları şey yapmadık. Çünkü iş bitmediği için süpürüp toplamadık. Ali'nin araba halloldu arkadaşlar. Düğün arabamız hazır düğünlere. Ondan sonra bir de tekerleri değiştirdik. Şu normal kullandığımız transportun yazlık tekerlerini taktık. Şuralarda görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı biz arkadaşlar ben böyle kapaklı düşündüm. Hani kapaklı değil, böyle düz düşündüm. Cansu da kapaklı olsun dedi sonradan. Ama bayağı bir fark çıktı. Hem de farktan ziyade vakti yokmuş dediğim gibi. Şöyle düz yaptık arkadaşlar. Şimdi şu menteşelilerde buranın kapakları arkadaşlar. Burayı bugün kapatacak nasıl olursa. Şu üstü de kapatacak. Üstü de gözükmeyecek şöyle. Şu kenar kapanacak. Oralar merdivenden dolayı şey oldu. Şu kenar kapanacak. Bunlar kapandıktan sonra arkadaşlar içi bayağı büyük oluyor. Şimdi ben de şunlardan takmaya başladım arkadaşlar. İçlerine böyle raf yapacağız şöyle. Şu şekilde yerini çizdim. Ölçüsünü aldım şöyle. Bunlardan 4 tane atacağım arkadaşlar. Üstüne bu mobilyadan gelecek. Yani MDF'den üstüne vidalayacak o da. Raf raf olacak arkadaşlar. Şöyle bir raf mesela. Aşağıya bir raf. 50 santim aralığına. Şurası da aynı şekil olacak. Şu duvarın şöyle. Şuraya kadar değil ama mesela şöyle bir 50 santim, 50 santim yaptığımızda da görürsünüz. Şu aşağılarda arkadaşlar kullanmayan ya da böyle şekerdir, undur tarzı bir şeyler koyabiliriz mesela, öyle düşündük. Kapaklı olsa Cansu'nun dediği gibi daha şey olurdu ama başta konuşmadığım için sonradan şey yapınca biz de böyle olsun dedik. Kapaklı sonuçta içine turşudur, biberdir, salçadır koymak için burası. Bu da yeter, bayağı da olacak. Şimdi 4 tane raf oldu mu uzun da yapınca daha belli olur. Şimdi ben burayı deleceğim arkadaşlar. Dübeli, vidayı falan aldım geldim, güzelce yapacağım. Akşama da onlar medefesini de yapacaklar. Evet arkadaşlar şöyle Hizalı bir şekilde attım taşıyıcıları. 4 tane dübel de attım arkadaşlar, sağlam bir şey olsun diye. Şöyle hiltimden deldim. Güzelce ölçtüm arkadaşlar. 50 santim yani yukarısı. Patlaklar falan rahat sığıyor yani, ölçtük dün arkadaşlar biz şeysini. Boyutunu kaç yapalım diye düşündük. Hani büyük geniş olsun diye düşündük. Alt şeysi de 28 mi 30 mu ne olacak şu genişliği, yani şu tarafa doğru genişliği. Yüksekliği de 50 santim olacak. Bunun gibi 4 sıra olacak arkadaşlar. Şöyle teraziye falan baktım, güzel. Şimdi altına da aynı şekilde 4 tane atacağım. Bir de altına atacağım. Dirkene öyle olacak yani. Arkadaş da aramış mobilyacı. O da geliyormuş, yarım saat kadar geliyorum abi dedi. En son bittiği aşamada sizlere gösteririm arkadaşlar yapılırken. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ineklerin altını gördüm, şöyle temizledim. Ondan sonra yemlerini, samanlarını verdim. Babamın omzu ağrıyor arkadaşlar. Dün sabah bugün giriyorum. Hem dinlensin diye hem de omzu ağrıyor şöyle. Böğür ağrıyor yani. Ayakta zor duruyor. Kulağıca falan götürdük bugün. Cansu'yla beraber çocuklar hastaydı, Ömer falan. İnne yaptırdık Ömer'e. Ondan sonra alışveriş yaptık arkadaşlar. Biraz karpuz aldık. Ondan sonra domatesli, muzlu, biraz şeftali aldık. Ondan sonra dolaştık geldik. Cansu geldi. Annesi ona koydum çocuklarla beraber. Ben de işlerimi hallediyorum arkadaşlar. Bir taraftan da güvercinleri saldım şöyle. Onlar da şöyle hayatta yayılıyorlar arkadaşlar. Bir de bak ta köpeğin oraya gitmiş. İte tutarsa vallahi yersin. <laughs> Bak baba nasıl korktu. Şunlar da acıkmışlar. Bunlar da yem bekliyorlar. Akşamüstü oluyor tabi. Az sonra bunları yemleyeceğim. En son yemlerini sonra tıkacağım arkadaşlar. Şimdi sağıma geçiyorum. Makinemiz takım. İneklerimizi sağayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce oldu. Şuraları falan da kapattı. Şöyle bir üstü de kapatacakmış arkadaşlar. Sonra orada kalan yeri şöyle güzelce oldu. Şurası da boyanacak arkadaşlar. Burada boyandıktan sonra aynı bütün gibi gözükecek. Boyamaya vaktimiz olmadı. Bugün boyayalım, yarın boyayalım derken bayramı da getirdik sahiller bakalım da yine de bir günlük bir iş var boyama işi arkadaşlar burada şöyle. Güzel de oldu. Şimdi raflarını kesmeye gitti arkadaşlar. Raflarını da takacağız. Buranın işi bitmiş olacak yani. Evet arkadaşlar, çatıya çıktım şöyle. Buzağların havalandırması bayağı şişmiş. Yani içeri girdim. Süt verirken ne? Bunu alıyor şöyle. Bunu da altlarını temizledim arkadaşlar. Azıcık şuraya attım oradan içeriden. Babam da samanlarını döktü.
Ne? Ne la? Ne o? <laughs> Maşallah maşallah. Oğluma maşallah. Şurada yine dolmaya başladı arkadaşlar. Sezon öncesi aslında bir temizlesek olur da o tarafa boşlu şey yapmadık. Biraz da altı kuruyor, fazla şey yapmadık. Su durunca arkadaşlar görüyorsunuz şuralar falan çok kötüydü, suydu hep. Ama kurudu. Buralar toplanacak. Güvercinliğimiz bitti. Şöyle ortalık kurudu yani sular şey yapınca. Su damlattığından çok şey yapıyordu yani. Ahıyordu. Bir taraftan da postalar saldım. Onlar da hayatta yayılıyor. Evet arkadaşlar. Şöyle suyu da açtık. Sulanıyor. Sularını almaya başladı şöyle. Kuşların da karnını doyurduk arkadaşlar, girdiler. Bizimkiler de burada oturuyorlar.
Bilmem Mehmet, sen benden iyi biliyorsun vallahi.
Altıncı. Altıncı ayda toplanacak.
Ne oldunuz gençler, anlatın bana.
Allah Mehmet aylar sayıyor. Ben de ne ben bilemem diyor. <coughs> Altıncı ay bilir, yedinci ay bilir Mehmet. Ben bilemem.
Öyle mi? Ne yapacağımız ayda?
Biliyor vallahi.
Altıncı ayda toplanacak da toplanacak.
Köpekleri diyor. Köpek köpeğe
Ha, köpekler mi? Toplanır bari. Bayramdan sonra doğalgaz başlanıyormuş bari.
Dur
Değil mi?
Ne buraya?
Ha, gördün mü?
Dur bakalım daha Türkiye'de başlamadan.
Hasan,
Mehmet buradan başlayacak.
şey var ya, sana bir akıl düşündüm de yapan kadar.
Ne akıllı kardeş yine?
İyi. Ama kızmayacağım.
Yok canım, kızma.
Tüyen var mı kardeş?
Yok kardeş, benim tüyüm de yok, bıçağım da yok, benim hiçbir şeyim yok. Bana akıllandirme, sen kendini
Bu bir vurla.
getirdin, kendin götür o köpeği. Ben vuramam, ben günaha giremem abi. Anladın mı?
Bu da kurudu la.
Allah yakar onun karnında kaç tane
Ben niye vurum da?
Onun kanı da inik la.
Bana zararı yok onun.
Vallahi tavuk da yiyor.
Tavuk da yok, benim tavuğum da yok.
Tavuk, lan tavuk severim ben.
Benim tavuğum 5-6 tavuğum var.
Esnaf yemedi hiç.
Aban da abayın var bak.
Yemiyor vallahi.
Orada benim de var 5-6 da hiç görmedik
Tavukları köpeğe
Daha yok kim yok ama bizimki eksilmiyor.
gidiyor.
Yemiyor da bahçelere giriyor, bahçelere.
He. Onu getirdiniz, siz götüreceksiniz.
Bahçede yine gidiyor evde.
Arabanızın arkası büyük. Ona bindireceksiniz.
Onu
Nereden getirdiyseniz oraya
Aksaray'a gidiyor.
Aurora.
götüreceksiniz. He.
bu babamdan kabahat.
Tamam, ona diyeceğim o zaman arkadaş. Ona o zaman o akıllı var, ona ver o akıllı.
Onu babam yapar.
<laughs> Sen ne ordun ya babacan?
Vallahi ben de buranın perişanım ya.
Bugün babacanın halsiz.
Ekmek ne
Hiç iyi.
Hap yutunca iyice kendine gelmişsin
yemediysen gel gider
Ya.
ama herhalde anda.
Sabahına var ya.
Geldi geldi.
Hasan.
Sabahına sanki burama bıçak sokuyorlar.
Bana ben de korktum arayı verince. Şimdi benim telefon sesi de orada Cansu şeydi.
He.
Aradım buna dedim, Hasan'a söyle kalkamadım dedim.
Al babam al.
Düdük çaldır oğlum dedim, o da ben şimdi onları çığırmayayım.
Yemek yiyelim.
Kalktım şöyle lavaboda yüzümü yıkayamadım.
He.
Hemen gittim cekete geri yattım.
İşi aramam da kalkması zor oluyor abi.
Yedik Mehmet biraz
Önceden erken kalkıyorum geçenlerde kuşlar her hastayken kalkıyormuşum. Icık iyi oldu kuşlar uyuyorum bak kalan.
Sen ne oğlum Mehmet?
Kalkma sorun değil. Ben sabahını 5'te kalkıyordum.
Ben bir hastayım. Haydi güle.
Ben de kalkmaya şey diyorum yoksa
5'te olmadı. 5'te uyanıyorum. Kalkıyorum.
işi aramam canım da.
Namazlıktan sonra şey var. O Kalp Yarası diye bir dizi var. Ona bakıyordum. Saat 7'ye kadar.
Allah Allah.
Ben onu da açmadın camları.
He yok.
5 tane derdin neyse.
Erkenden kalkar ona bakar.
Lambalar da yanmaya başladı arkadaşlar. Bak şöyle görüyorsunuz ay yıldız kolyemiz şöyle. Bayrağımız. Ay yıldız kolye güzel.
Yaşlanırsa her tarafımız ağrımaya başlayacak ondan sonra herhalde.
Güzel.
He.
Baba gençlerde şey yok ki. Sen daha yaşlılar diyorsun valla.
Gençlerde şey yok, kaldım bize.
Görüyorsunuz arkadaşlar lambalar yandıkça.
62-61 yaşına girdik geri.
Böğrümüz ağrıyor, dizimiz ağrıyor, omzumuz ağrıyor.
Az sonra şunlar da yanmaya başlar.
Kocalık zor bir şey vallahi.
Şu duvarın üstündekiler de az sonra yanmaya başlar.
Gençliğimiz gibi olsa da o puvulardık.
Şimdi gençler bile kalan şey olmuyor. Yaşlı bırak.
Ondan sonra şey gelir.
Ha benim arkadaş geliyor, Emre geliyor. Emre şeyler kesti arkadaşlar. Kalan rafları. Onları getireceğiz. Getirdi herhalde.
Eleman ne yok mu yanında?
Ha?
Eleman.
Vardı da dünyanın gic gittiler ya, onu bugün dinlensin diye salmış. Bugün beraber yapacak o rafları. Ben yardım edeceğim. Ne oldun Emre baba?
Vallahi abi. Sen ne orada?
Bunu nereye getirdin ya?
Kendime ya.
Kendine mi?
Düğün yaklaşıyor abi, hazırlayayım ya.
Vallahi banyo dolabı mı bunlar?
He ya abi.
İyi. Sade beyaz mı yaptın? Şey katmadın mı başka?
Abi beyazın modası şey etmiyor.
Geçmiyor değil mi?
Aynen.
Ne bileyim şimdi andrazit gri boya, ben de o hoşuma gitti. Ben şey derken benimkini hazır aldıydım o şeyleri de.
He.
Kontağı.
Şeyciden, tesisatçıdan. Onun için şey kahverengi varmış. Kahverengi sevmedim de. Aslında boya olacak. Boyanar iyi boyanıyormuş onlar da.
Bunlar boyanmaz ki.
Boyanmaz mı?
Yüzeyi parlak ya.
He.
Boya tutmaz.
Ha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Emre'nin düğün yaklaşıyor. Emre'ye sıkıntı gelmeye başlamış. <laughs> Malzemeler yapmaya başlamış.
Buyur abi.
Şöyle şu raflarda bizim raflar arkadaşlar.
Vallahi çalışıyorum abi, sen ne yapıyorsun?
Bundan da önünü bantlamış şöyle.
Vallahi
Bunları da oraya yapacağız az sonra.
12'ye kadar çalışıyor ya.
Şöyle görüyorsunuz.
Sen ne gördün abi?
Arkadaşlar şöyle raflarımızı yapmaya başladık. Şöyle göstereyim üstlerine. Şöyle.
Şöyle. Şu oranınki biraz şey olmuş arkadaşlar. Ortada olmuşmuş benim yaptığım. Biraz buraya çektik iyi tutsun diye. Şöyle 3 basamak oldu. Aşağıda konulabilir, yere de konulabilir yani. Şöyle etrafa gidiyor, devam ediyor. Şu anda ikinci yapıyor. Bir de aşağı yapılacak arkadaşlar. Gayet büyük. İyi. <coughs> Gel Emre içeceğin iş. Dünyanın işi de bitmez. İşi de bitmez. <coughs> Biter mi?
Ay Bitmez abi.
Bitmez vallahi. Ölmediğin sürece ne iş biter ne kuş biter.
Aynen öyle.
İçecek aldım geldim arkadaşlar. Emre ne içecek? Bugün eleman yok Emre'nin. Eleman firar etmiş. Dün geceye kadar çalışınca bugün pırtmış. İyi taşır değil mi Emre bunlar? Turşular ne yerde bulmaz değil mi gel?
Sen ben çıkım yaptım abi.
Öyle mi? <laughs> Öyle de garanti veriyorsun yani.
Yani.
Tamam. Durum böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Son bir şey kaldı. O da şurada, o parçamızda, onu da yapacağız. Buranın işi bitecek. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şu anda bitti. İçinde göstereyim size. Sadece üstünün şeysini kapatacak arkadaşlar. Elinde mastiği kalmamış. Bir daha geldim yapma abi üstüne beraber dedi. Yukarıdaki şeyin aynasını da yap dedi. Malzememizin hani ayakkabılık mı neyse onun adı. Şöyle. Işık yanmadığından dolayı karanlık gibi gözüküyor. Şöyle flashla birlikte. 3 kat oldu arkadaşlar, güzel. Bayağı da şey yapar. Şöyle de ortalarını da şey yaptık. Güzel olsun, düz olsun diye. Sağlam oldu. Burası da bayağı şuraya kadar geliyor. Hatta ufak bir tane de parça getirmiş eğer hani kısa dersen diye. Ama yeter. Öbür tarafa da arkadaşlar şöyle altına şekerdir, torba falan öyle büyük şeyler konulabilir. Öbür tarafa doğru kullanılmalı şeyler konulabilir. Buraya da sürekli kullandığın şeyleri şuraya şöyle koyabilin. Sağ tarafa da böyle ara sıra kullandığın kon. Elin altında olur arkadaşlar. Bilmiyorum, ben sevdim. Ha, daha güzel de olabilirdi. Mesela şunun içine de yapılabiliyordu. Bunu yapacaktık ama bayağı zahmetli olduğundan dolayı kaldı orası. Böyle de yeterli arkadaşlar. Ben böyle düşünüyorum. İstediğim gibi de oldu. Sizler de umarım beğenmişsinizdir. Cansu da görmedi daha içini. Gelince görür artık. O zaman bugünlük videomuz böyle olsun arkadaşlar. Ben de oraya doğru gideyim. Cansu da çocukları alın gelin. Hepinize iyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.